Survivor'da bu haftanın son erkek dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı? İsmail Balaban yoksa oyuna girecek mi? Yaşanan büyük kavga. Hikmet'le Asena neden birbirine girdi? Aycan bakın Asena'ya neden bu kadar ağır konuştu? Bu haftanın dördüncü erkek dokunulmazlığını hangi takım kazandı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta yeniden alıştığımız bir tablo var. Ve o da üçte sıfır bir şekilde mavi takım tüm dokunulmazlıkları kazandı. Bunu gerçekten hak ediyorlar. Mesela en basitinden Batuhan'la Poyraz gerçekten çok büyük kavgalı ve yıllardır hasım sayılabilecek kadar araları kötü. Fakat Batuhan bir oyunu çözerse Poyraz'a, Poyraz bir oyunu çözerse Batuhan'a anlatıyor. Almeda ile Ayşe ve Dilşah'ın arası kötü. Fakat kazandıkları zaman birbirlerini destekliyorlar. Pınar bugün sakat olmasına rağmen oynadı ve acılar içinde yenildi. En büyük düşmanları Ayşe, Dilşah ve Sevgi, fakat onlar bile Pınar'ı o an destekliyor. Fakat kırmızı takım tam bir rezalet. Kim tutarsa onun elinde kalıyor. Herkes istatistik kovalıyor. Kimse arkadaşını yazmak istemiyor. Performansı ve puanı en son olan Batuhan dururken erkekleri taşıyan isimlerin başında gelen İsmail potaya giriyor. Hakaretler, küfürler, yani gerçekten rezalet bir kırmızı takım var. Bugüne kadar Survivor on beş yıldır aktif olarak şu an ekranlarımızda. Fakat gelmiş geçmiş en rezalet kırmızı takımı izliyoruz. Ve kaybetmeye de sonuna kadar muhtaçlar. Ve sonuna kadar da kaybedecekler. Çünkü herkes kendi menfaatini düşündüğü çok iğrenç bir takım olduğunu düşünüyorum. Aycan daha geldiği ilk günden itibaren abi bu nasıl bir takım böyle? Herkes bir köşeye geçmiş, diğerini fiştikliyor. Birinin ayağını kaydırmaya çalışıyor. Üç kişi sohbet ediyorlar. İlk kim kalkarsa diğer ikisi ona küfürler ediyor. Ben bu kadar rezil insanları bir arada daha önce görmemiştim diyerek çok sert bir alıştırma yapmıştı. Ve Aycan'ın ne kadar haklı olduğunu gün geçtikçe daha da fazla görüyoruz. Ben bu yüzden bu haftanın son dokunulmazlığında tekrardan mavilerin kazanacağını düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi